Ebu Bekir Şibli rahmetullahi aleyh dördüncü asır alimlerindendir. Kendisi iyi bir fakihtir, iyi bir mütasavvıftır ve Bağdat'ta halkın kendisine teveccüh gösterdiği bir salih zattır. Bağdat'ta bir fırıncıdan bahsederler. Bu fırıncı her gelene geçene İmam Şibli der, İmam Şibli der, onu över, ah bir görsem diye hep böyle söylenip dururmuş. Onun İmam Şibli'den bahsedildiğinde başlarmış böyle ağlamalara falan böyle. Bir gün fırıncının fırınına bir şeyh-i fani gelir. Der ki, ey fırıncı, bana Allah rızası için yarım ekmek verir misin? Fırıncı der ki, ya gidin başımdan ya. Nereden çıkarttınız bunu? Yani işimiz başımızdan aşkın, her elini kolunu sallayan geliyor. Bir bulmuşsunuz Allah rızası için, Allah rızası için deyip deyip duruyorsunuz. Der ve o Şeyh-i Fani'yi e, kızarak gönderir, bir şey de vermez. Tabi bu hadiseyi görenler derler ki sen ne yaptın? O kimdi biliyor musun? O senin yana yakıla aradığın İmam Şibli'ydi. Fırıncı der ki ben ne yaptım? Hemen koşar peşine İmam Şibli'nin. Der ki üstadım dur, bir yere gitme, aman dur. Hakkını helal et. Beni affet. Ben sizi tanımadım. İmam Şibli der ki ona, seni affetmemi mi istiyorsun? Bir şekilde affederim seni. Yarın Bağdat'ın meydanında, merkezinde e, insanlara yüz altınlık yemek ikram edeceksin. Bunu yaparsan ben de seni affederim der İmam Şibli fırıncıya. Hay hay üstadımdan ne demek? Senin için yüz altın nedir der fırıncı. Ertesi gün tabi tellallar bağırıyordur. Bağdat'ın merkezinde yüz altınlık sofra kurulmuştur. Herkes yemiş içmiştir. İmam-ı Şibli de oradadır. Yemek bitmiştir. Tabi herkes İmam-ı Şibli'den nasihat bekliyor. İmam Şibli gayet sakin bir şekilde beklerken derler ki üstadım bize nasihat etseniz çok iyi olur deyince İmam Şibli başlar cehennemden bahsetmeye. Ki meclisin olduğu ortam infak ortamıydı. Müslümanların kardeşlerinin bulunduğu bir ortamdı. İmam Şibli merhum cehennemden bahsediyor. Ve sohbeti şöyle noktalandırdı. Dedi ki aranızda cehennemlik görmek isteyen dedi fırıncıya baksın.
Tabii herkes şok. Nasıl olur? Fırıncı yüz altınlık ikram etmiş, İmam-ı Şibli'yi seviyor, İmam-ı Şibli ona teveccüh etmiş, nasıl olur falan deyince e, İmam Şibli der ki, bu fırıncı Allah rızasını kazanmak için yarım ekmek vermedi, kul Şibli'nin sevgisini kazanmak için yüz altınlık yemek verdi der ve halk gereken dersi alır fırıncı ile beraber. Kardeşler, bizler de bu kıssadan şu hisseyi çıkarmalıyız. Geçen sene yarışırcasına verdiğimiz iftarlar bu sene ne durumda? Kimse görmediği, kimse gelemediği için bir kişinin bile iftar sofrasına katkımız olmadıysa, iftar ettirmenin edebiyatını yaptığımızı biz kabul etmeliyiz.